Arkadaşlar, kek yapımının part 2'sini yapıyorum şu an. Şimdi arkadaşlar, bir karışım oluşturmuştuk. Bir çikolatalı. İşte o karışımı arkadaşlar şimdi içine ceviz ve üzüm kattık. İsterseniz katmayabilirsiniz. Mecbur değilsiniz. Karıştıracağız birazcık daha. Arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Çünkü shorts yapacağım. Arkadaşlar, kekimizi iyice karıştırdım. Şimdi şu makineyi alacağız. Ay, hemen şöyle arkadaşlar koyacağız şuraya. Şunu yıkayalım 2 dakika. Arkadaşlar, kek karışımımız burada. Fişimizi çekelim. Blender'ımızın, blender diyorum, mikserimizin fişini. Arkadaşlar, annelerimizin asla unutamadığı bir kek kalıbı var. Bu kek kalıbını her zaman yapıyor. Annem bu kek kalıbını çok seviyor. Şimdi yavaşça karışımımızı kek kalıbımıza döküyoruz. Arkadaşlar. Evet, iyice dökelim arkadaşlar. <laughs> Omurgam çıkacak. Omurgam çıkacak. Şu kalan kısımları da sileriz. Güzel. Peçetemizi aldım. Arkadaşlar, her yer çikolata oldu ya resmen. Her yer çikolata içinde şu an. Çikolata. Ah. Kalanın içine kaşıkla ayıracağız. Kaşığımızı alalım. Kaşığım burada. Canım kaşığım. Şimdi şöyle. Aslında biraz yardım lazım ama. Ha. Dökülün, dökülün, dökülün. Dökülün, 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 dökülün. Hadi dökül. Arkadaşlar, kekimizi kek kalıbımıza iyice döktüm. Elimi de yedim. <laughs> Pardon.
Şurada kaşığımızı koyduk arkadaşlar. Bunu sonra sıyıracağız. <laughs> Arkadaşlar, şimdi bizim bu kek kalıbını fırına göndermemiz gerekiyor tabii ki. Her şey pişti çünkü. Ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Pişince geri haber vereceğim.